أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Gün gelecek, dilleri, elleri ve ayakları yapmış oldukları bütün kötülükleri tek tek bildirerek aleyhlerinde şahitlik edecekler.
Kur'an-ı Kerim'de 2-3 yerde, bir de Yasin'de, bir de Hamimler'de, bir de burada el, ayak, göz, kulak, dil, dudak insan aleyhinde şehadet edecek. Bilmem ki şekil değişikliği de olabilir mi? Nasıl yani abdest, uzuvlar bembeyaz olarak neşrolacak. Alınlarda secde izi hakikaten projektör gibi parlayıp duracak. Yani elin ayağın şeklinin de değişmesi orada. Böyle maymuncuk bir şey yapmışsa şayet maymun eline mi döner? Yani o da bir şehadettir esasen. Ve dil ona göre malum diyor ki bir insan burada iki yüzlü davranırsa, münafıklığı yaparsa orada iki tane lisanı olacak diyor ağzında. Yılanın çatlak dili gibi. Evet, yani meseleyi sadece onlar konuşacak şeklinde anlamamalı. Günah işleyen bir el, el, ayak, göz, kulak, o günahın çeşidi neyse ona göre yani. Burada adeta mahiyet itibariyle bir dil kesilerek onu orada rüsva edecek, mahcup hale getirecek. Ya Hafiz, ihfazna, ya Hafiz, ihfazna, ya Hafiz, ihfazna.
Hocam Nur suresinin ismi, Nur ayeti ama baştan itibaren buraya kadar hep zina, ifk, Hazreti Ayşe meselesi genelde.
Evet.
Nasıl bir münasebet?
Nur ayeti sonra geliyordu. O nur ayetiyle nurlanma mevzu, işte buradaki olumsuz şeylerden uzaklaşmaya, olumlu, pozitif şeylerde yaklaşmaya faziletli esasen.
Evet, Nur ayeti de malum Kur'an-ı Kerim'deki müteşabih ayetlerden esasen Gazzali Mişkat'ı yazmış o mevzuda, Farsça yazdığı eserlerdendir onu. Tam da yazır da sorgulanmak üzere bazı alıntılar yapmış tefsirinde onda. Evet. Bazıları Allah'ın nuru gelmedi de Allah'ın nuru semavati diyor. Orada o nuru esasen Allahu münevvirüs semavati vel ard filan gibi diyor. Mesela bu şekilde yaklaşılma olursa esasen oradaki o mişkat, o nur, o esbab dairesinde bir kandil haline gelme, esasen aydınlatma mevzu filan, sonra nurun ela nur olması mevzu, böyle mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Kimse bu mülazaya girmemiş, mişkatta da girmemiş ama benim aklıma işari tefsir açısından gelen hususlardan bir tanesi Hazreti Münevvir'in nurun münevver hale getirdiği esasen o mişkat-ı münevver Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi geliyor yani benim. Bir bu zaviyede mişkata da bakarsınız siz. Evet.
O gün Allah onlara hak ettikleri cezayı tam tamına verecek ve onlar da Allah'ın gerçeği açıklayan hakkın ta kendisi olduğunu anlayacaklardır. Kötü kadınlar ve kötü sözler kötü erkeklere, kötü erkekler kötü kadınlara ve kötü sözlere, temiz kadınlar ve temiz kelimeler ise temiz erkeklere, temiz erkekler de temiz kadınlara ve temiz sözlere yakışır.
Demek ki yani ağızdan çıkan insan da biraz insanın karakterini aksediyor. Yani düşüncesi, duyguları pisse, habisse esasen o kendisi de habis demektir. Dolayısıyla bir habisse, evet, el habis, yesturul habisu minel habis, yesturul habesu minel habis. Evet, o maalde o açıklama güzel yani.
Bu temiz insanlar o iftiracıların dedikodularından beridirler. Onlara mağfiret ve değerli büyük bir nasip vardır. Ey iman edenler! Kendi evleriniz dışındaki mekanlara
Yani Hazreti Ömer Efendimizin şeyini hatırlıyorsunuz yani. Herkese soruyor da, hatta Hazreti Ali öyle demiş mi bilmem, fakat Siyer'de var yani o da. Hazreti Ali'ye sorunca, yani ya Resulallah bu kadar kendini sıkmaya lüzum yok. Dünyada çok kadın var falan diyor. Evet. Ama Hazreti Ömer Efendimizin şeyi var yani o çok sıhhatli böyle Buhari, Müslim senetleriyle gelmiş gibi değil ama fakat hadis kitaplarında olan şey. Diyor ki ya Resulallah diyor, Bir gün namaz kıldırıyordun diyor. Namazın içinde ayakkabılarını çıkardın, uzaklaştırdın. Neden sonra sorduk ya Resulallah, niye ayakkabılarını çıkardınız? Ben namaza dururken Cibril bana geldi, ayağım bir yerine hafif pislik bulaşmış dedi. Ben de önünüzde dururken o pislikli ayakkabıyla namaz kıldırmak istemedim, çıkardım. Bir namaz için, bir ayakkabıdaki küçük pislik için Allah sizi ikaz ederse Ayşe validemiz için ikaz etmez mi diyor. Bence insaf budur. Böyle davranmak lazım yani. Ömeri, bizim mesleğimiz Ömeri'dir yani. Evet, at-tayyibatu lit-tayyibi.
Ey iman edenler!
Öbürüne de el-habisatu lil-habisin. Abdullah İbni Übey İbni Selul.
Hocam Yasin suresinde El yevme nahtimu ala efvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kânu yeksubun deniliyor. Ama burada yevme teşhedü aleyhim elsinetuhum ve eydihim biraz Hazreti Ayşe validemize dille iftira münasebeti.
Evet. Evet, öyle olduğundan dolayı elsine başta geliyor. Hani Hazreti Lokman Aleyhisselam'a birinin yanında mevalidenmiş de peygamber olmuş filan, öyle diyorlar. Menkıbe, Kur'an sünnette öyle değil yani. Efendisi demiş ki bana bir hayvan kes, onun en güzel uzvunu getir demiş. Bu da kesmiş hayvanı, kalbini dilini getirmiş ona. Demiş bir hayvan kes, bana en kötü uzvunu getir. Gitmiş yine kalbini dilini getirmiş. Lehaşa kalbu lehafşat cevarihuhu. Yani orada işte ne varsa dışa dökülen de, o dökülme unsuru da esasen dil yani. Dökme unsuru da dil.
El lisanu tercümanul cenan demiştiniz hocam.
Evet. El lisan tercümanul türcümanul cennet.
Efendim Hazreti Yusuf Aleyhisselam, Hazreti Meryem Validemiz ve Ayşe Validemiz bu üçü arasında en ağır imtihana tabi olan bu hususta hangisi denilebilir?
Ben bunu çok tartamıyorum yani ikisi de Ayşe validemiz de Meryem validemiz de iffetli. Atbaşı gibi.
Peygamberlerin izamın anlatıldığı yerde Hazreti Meryem anlatılıyor ve aynı peygamberlerin kullanıldığı gibi istifa ki peygamberler için hep istifa kullanılıyor.
Hı. Evet. Öyle diyor. Ya Meryem innallah astafaki ve tahharaki ve astafaki ala nisa'il alemin. İlk defa Kur'an'ı öğrendiğim dönemde köyümüzde bir babamın imam olduğu köyde sesi güzel birisi vardı. Sonra başka bir küçük köye imam oldu. Hafız amca.
Daireyi de iyi vururdu. Almar İmam'ın yanında onun ilahilerini, naatlarını, gazellerini de güzel okurdu. Ramazan'da mukabele okurken ben de daha yeni işte Kur'an öğreniyorum. Bilmiyorum hafızada başlamış mıydım? Hiç unutmam burayı okurken İnnallah astafaki ve taharaki ve astafaki. Ya bu her yerde İnnallah astafake ve taharake ve astafake filan. Niye bu kafları böyle kesri okuyor falan diye. Hala aklımdadır bu yani. 60 küsür senelik mesele. Evet. Tabi bilmiyorum o zaman. Kafi kitap hani bayan muhatap olunca muhatap harfli oluyor. Evet.
Ey iman edenler! Kendi evleriniz dışındaki mekanlara sahiplerinden izin isteyip onlara selam vermeden girmeyiniz. Böyle yapmanız sizin için daha münasiptir. Olur ki düşünür, hikmetini anlarsınız.
Bakın çok küçük bir şeyde, bir pozisyonda Ayşe validemiz iftira ediyor. Bazıları da inanıyorlar. Yani işte bir yerde biriyle kalıyor, biri onu hevdece bindiriyor, getiriyor. Öyle görünce bir tereddüt yaşanıyor. Şimdi esasen bu hadisenin ışığı altında o projektörle meseleye bakınca bu defa bu türlü şeylere badi olabilecek şeylerden sakınma mevzu. Birinin evine izinsiz girmemek lazım yani. Yani bu da yine aynı kuşkuya sebebiyet verir, aynı şüpheye sebebiyet verir. İftira kapılarını açmış olursunuz. Onun için la tedhulu buyuten gayre buyutikum diyor. Hatta testenisu. Neyseniz şayet kendi şeyinizi ifade edin orada. Ve aynı zamanda selam verin ehline. Onlar da girin derlerse girin içeriye. Ve burada hususu onunla alakalı birkaç ayet ahkam vazediliyor. Evet.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul lil mu'minine yaghuddu min absarihim ve yahfazu furucahum zalike azka lehum innallaha habirun bima yasnaun.
Göz kontrol altına alınmazsa seddi zerai açısından demek diğeri de olabilir. Onun için ve yahfadu furucehum ikinci derecede geliyor. Bu göz ne kadar kıymetli bir şey, mubseratı görme, değerlendirme adına. Fakat o kadar da tehlikelere açık bir uzuv.
Hakkını verir, onu kullanırsanız öbür tarafta onu görür.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nuru semavati vel ard. Meselu nurihi kemişkatin fiha misbah. El misbahu fi zucace. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Allah göklerin ve yerin münevviridir, nurudur. Onun nurunun misali tıpkı içinde lamba bulunan bir kandillik gibidir. Lamba bir sırça cam içinde, o sırça da sanki parlayan incimsi bir yıldız.
Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim.
Bu lamba ne yalnız doğuya ne de yalnız batıya mensup olmayan kutlu, pek bereketli bir zeytin ağacından tutuşturulur. Bu öyle bereketli bir ağaç ki neredeyse ateş değmeden de yağ ışık verir. Işığı pırıl pırıldır.
Çok ciddi bir istiare var burada.
Allah dilediği kimseyi nuruna iletir. Gerçeği anlamaları için insanlara böyle temsiller getirir. Allah her şeyi bilendir. O nura Allah'ın yükseltilmesine ve içlerinde kutlu isminin zikredilmesine izin verdiği evlerde kavuşulur. Oralarda sabah akşam
Bak o evlerde kavuşulur diyor yani. Ona da ulaşma, o vasıtayla ona da ulaşma filan. Hatırlarsınız bir mevlide münasebetiyle bunu Nur evleri filan diye yorumlamıştım ben. Sungur abi öyle memnun olmuştu ki. Demek ki o güne kadar duymamış. Herhalde üstadımızdan da geçmemiş. Ricalun la tulhim ticaretun ve la beyun an zikrillah ve ikamis salatu ve itaiz zekat. Yekâfune yevmen tetekallabu fil kulub vel absar. Liyeziyemullahu ahsene ma amilu ve yezdû min fadl. Vallahu yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Oraya kadar.
Evet.
Oralarda sabah akşam onun şanını yücelterek tenzih eden öyle yiğitler, eroğlu erler vardır ki ne ticaretler ne alım ve satımlar onları Allah'ı zikretmekten, namazı hakkıyla ifa etmekten, zekatı vermekten alıkoymaz. Onlar kalplerin ve gözlerin dehşetten halden hale döneceği, alt üst olacağı bir günden tir tir titrerler.
Gel dedi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء
Nursuzluğu anlatıyor şimdi. Malum üstadımız da bu ayeti tahayyül ediyor da böyle kendimi şöyle bir yerde hissettim filan diyor. Evet.
حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Dini inkar edenlere gelince onların işleri dümdüz, ıssız bir çöldeki serap gibidir ki susayan onu su zanneder. Nihayet onun yanına varınca su namına hiçbir şey bulamaz fakat Allah'ı bulur. Allah'ın verdiği hükümle yüz yüze gelir. O da onun hesabını tamı tamına görür. Zira Allah hesabı pek çabuk görür.
Bu dünyada da olabilir de fakat daha çok ahireti gösteriyor. Bütün ömür boyu hep serap kovalamış bir insan. O boş olduğundan dolayı esasen orada Allah'la karşılaşır. Allah da hesabını görür. Boşa koşan bir insanın hesabını görür. Başka bir misal veriyor kafir için.
Yahut o kafirlerin duygu, düşünce ve davranışları derin bir denizdeki yoğun karanlıklara benzer. Öyle bir deniz ki onu dalga üstüne dalga kaplıyor. Üstünde de koyu bulut. Üst üste binmiş karanlıklar. Öyle ki içinde bulunan insan elini uzatsa neredeyse kendi elini bile göremiyor. Öyle ya, Allah birine nur vermezse artık onun hiçbir ışığı olamaz.
Bak her şey nur ile, münevvirun nur ile, musavvirun nur ile.
Bakmıyor musunuz?
Bu ayet bu doğru bir yerde okumuştum ben zannediyorum. Yani bu Batılılar değişik şeylerde böyle İslam uleması, elçiler filan hep onları imtihan ede gelmişlerdir. Biri de doğru mu bilmem de yine burayla alakalı değil. O Araf suresindeki vel beledu tayyibu yahrucu nebatu bi izni rabbihi vellezî habuse la yahrucu illa nekida. Bunu bir cami imamından dinlemiştim. Ekrem Hoca. Bu İngilizlerin hangi Henry'leri bilmiyorum. Bir sürü Henry var yani. Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Oradaki bizim elçiye diyor ki siz ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin diyorsunuz. Yaş kuru her şey ne varsa Kur'an-ı Kerim'de vardır. Kendi de köseymiş. Sakalı makalı yok. Pekala benim bu durumum da var mı? Var tabi diyor. Vel beledu tayyibu yahrucu nebatu biizni rabbihi. Güzel bir belde Allah nebatı onun izniyle biter. Vellezî habüse la yahrucu illa nekida. Pis olan bir şeydense bir şey çıkmaz diyor. Evet, hani bu münakaşası yapılabilir Henry meselesi de, fakat diğeri zannediyorum çok ciddi bir yerde okudum hatırlıyorum. Böyle bizden ulemadan birisi soruyor. Evke zulümatin fi bahrin lüccin yaşa mevcun fevki mevcun. Denize ait bütün hususiyet yani denizdeki insanın karakteri orada olup biten şeyler. Hazreti Muhammed diyor hiç deniz yolculuğu yaptı mı? Hiç gemiye bindi mi? Hiç bir kayığa bindi mi? Denizde değişik şeylerle karşı karşıya kaldım. Hayır diyor. Vallahi diyor bu vahiy olmadan söylenmez diyor. O Allah'ın Resuludur. Mesela biz böyle bakamıyoruz bu meseleye. Niye yani? Niye sığız? Yani şu tek ayet bile yani. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ.
Allah içinizden iman edip salih amel yapanlara kesin olarak vaat buyurur ki, daha önce müminleri dünyada hakim kıldığı gibi kendilerini de hakim kılacak, kendileri için beğenip seçtiği İslam dinini tatbik etme gücü verecek ve yaşadıkları korkulu dönemin arkasından emniyet dönemi getirecektir.
Öyle olur inşallah.
لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ de Beyzavi'de diyor ki Davud ve Süleyman diyor. Hazreti Davud ve Süleyman'a Allah Celle Celaluhu onları yeryüzünde halife kıldığı, hakim kıldığı, hükümran kıldığı gibi sizi de hükümran kılacaktır diyor. Evet, mükne dediğimiz zaman da hani bir Zülkarneyn'le alakalı mükneden bahsediliyor. Bir de Üzinellezine yukatelune bennehum zulümü 3. ayetinde ve izâ mekkennâhum fil ardı akâmû salâte ve etevü zekâte deniyor yani. Mükne tam hakimiyet demek.
Böylece onlar yalnız bana ibadet edip hiçbir şeyi bana şerik yapmazlar. Gayrı bundan sonra kim küfrana saparsa işte onlar yoldan çıkıp Allah'a karşı gelmiş olurlar.
Sizden ayrılanlar da olabilir yani. Nebiden ayrılanlar da öyle olduğu gibi olabilir. Çok görmeyin. O kadar mazhariyetten sonra.
Vaizlik sınavında bu ayet mi?
Efendim?
Vaizlik sınavında.
Evet, bu ayet çıkmıştı 55. ayet Nur suresinde. Evet.
Öyleyse ey müminler, siz namazı hakkıyla ifa etme.
Bak aynı yine o mükneden sonra yine aynı şey diyor. Ve akimus salâ ve atü zekâte ve atür resûle leallekum turhamun. Böylece ümit edilir ki Cenab-ı Hakk'ın rahmetine mazhar olursunuz. Size merhamet edilir. Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Allahümme ya musarrifel kulub, sarrif kulubena ila taatik ya erhamer rahimin. Ya zel celali vel ikram. Nes'eluke kulle ma se'elnâke ilel ân minel hayr. Nes'eluke kulle men tezerna min ledunke ilel ân. Ya Rahim ya Rahman, ya Rauf, ya Atuf, ya Latif, ya Hayy, ya Kayyum.
محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.